Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Lifeless Planet'in on üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son burada kalmıştık ve burada bir kombinasyon yapacaktık ama bir bakalım arkadaşlar. Hatırlayacağınız üzere en son on ikinci bölümün sonunda burada olaya girmiştik. Ee, gerçi her ne kadar spoiler <laughs> vermeyin desem de bazı arkadaşlar çözümleri söylemişler. Ben de şu an ona göre yapacağım arkadaşlar. Ancak her zaman dediğim gibi e, spoiler olayı biraz sıkıcı olabiliyor arkadaşlar benim için. Çünkü oyunu kendim e, oynayıp bulmak istiyorum. Evet, bu arada evet, şu portalı yakınlaştırıyoruz arkadaşlar. Ne yapalım? Şu cihazı o zaman arkaya alalım abi. Şöyle bir olaya girelim. Şimdi e, bu kısımla diğer şu kısmı birleştireceğiz ve karşıdaki portal birleşecek arkadaşlar. Şöyle yapsak nasıl olur? Şurada bir fazlalığımız var. O taşı da arkaya attık. Ve olaya gireceğiz bakalım. Evet, bu arada e, oyunun sonlarına doğru yaklaşıyoruz, öyle tahmin ediyorum. Evet, şunu şöyle itsek abi ne olur? on numara olur. Ön kısım açılır. Ve biz de şöyle, evet. Oo abi, taklaya gelmeyelim. Ne iş? Evet, şuradan ilerleyelim arkadaşlar. Evet, bir önceki bölümden hatırlayacağınız üzere bu yeşil lazer mi diyoruz abi, ne o? Işık demetinin üzerinde yürüyebiliyorduk. Tekrar yürüyeceğiz bakalım. Bakalım başımıza ne gibi takla durumları gelecek. Evet, karşıda da bir tane portal var. Büyük bir ihtimalle öyle tahmin ediyorum. Portalı da çalıştıracağız arkadaşlar. Evet, şöyle bir yukarı doğru bir çıkayım bakayım. Abi ne iş, adamlar ne yapmışlar buraya ya? Ruslar bayağı bir çalışmış abi. Evet, arka planda da böyle ilginç müzikler çalıyor. Evet, şöyle bir ilerleyelim bakalım. Evet abi, portalın ortasından geçiyoruz bakalım. Evet, bizim Rus uzaylı her zamanki gibi <laughs> kendi yerini hazırlıyor abi. O bizden önce uçarak gitmiş. Evet, şöyle bir devam edelim bakalım. Şurada bir olay var, ona bakacağım. Evet abi, neymiş?
Evet, bilim adamlarımız diyor bugün diyor çok on numara bir şey buldular falan filan. Evet, portal hakkında yazıyor arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim. Ee, bu aradaki, bu arada yerdeki notlar arkadaşlar, ee, yani oynadığımız bölümle alakalı bize bazı bilgiler veriyor. Ee, oyunun hikayesinden anladığım kadarıyla Ruslar Amerikanlardan daha önce gelmişler buraya. Olaya girmişler abi. Yalnız abi sen ilginç. Neyse biz ilerleyelim bakalım. Tuhaf tuhaf da nefes alıyor. Ne iş abi? Abi. O-, oksijen bulmamız lazım. Evet, karşıda. Tamam. Devam. Devam abi, devam. Hadi. Hadi koçum, başarabilirsin. Evet, etraf bulanıklaşmaya başladı. Taklaya geleceğiz gibi görünüyor abi. Abi devam.
I found my wife after searching for several days. She had fallen off some rocks while hiking and was lying unconscious in the woods near our house.
Evet. E,
I'll never forget.
abi ne iş?
She was covered in leaves and there was moss or something beginning to grow on her toes.
Abi oksijen mi yok? E, biz ne yapacağız abi şimdi?
I thought of that a few years ago, and it made me realize how temporary our lives are.
Bu arada bu astronotun herhalde e, karısı da bilim insanı.
Sooner or later,
Sürekli ondan bahsedip duruyor.
we have to let go.
Abi ne iş? Abi ne iş? Oksijen tüpü taklaya geldi abi. Dur bakalım ne olacak. Abi kaç. Çok güzel bir manzara var arkadaşlar ya. Abi taklaya mı geleceğiz? Lütfen. Lütfen sonunu böyle bitirmeyin abi. Abi ne iş? Ee, ne oldu şimdi? Abi bir dakika. Ulan ben oyunun başından beri diyordum bu herif arka bahçesinde halüsinasyon mu görüyor diye. Ee, neymiş abi? Aa evet, bir dakika. Karısından mesaj geldi. Niye beni burada arıyorsun diyor. Nerede olduğumu biliyorsun. Falan filan. Geride kalmış çart çurt. Abi oksijen tankımız yok. Biz öldük de cennete mi gittik? Astronot <laughs> kıyafetiyle.
Aa, evet bir dakika dur. Evet, muhtemelen astronot, astronotumuzun meşhur o. Abi bu ne lan? Bu ne oğlum? Abi ne iş? Ha evet, bir dakika dur, gidebiliyoruz galiba. Az önce çünkü evet jetpacklerimiz çalışmıyordu.
Where are you?
Evet, neredesin diyor. Bulacağız abi, bir saniye. Ya biz taklaya geleceğiz ya o. Ya da her ikimiz de çoktan taklaya geldik. Farkın... O lan lan. Abi ne biçim. Abi zıpla. Zıpla gözünü seveyim, zıpla, taklaya geleceksin bak. Evet arkadaşlar, şu an bayağı bir
Hold on, I'm coming!
evet geliyoruz diyor. Dayan. Hop hop, evet tamam. Evet, şu karşıya zıplayalım. Arkadaşlar ne olduğunu aranızda anlayanınız var mı? Nereye zıplayacağım abi ben? Buraya mı zıplayacağız? Buraya mı zıplayacağız? Nereye zıplayacağız abi? Burada bir nane yok ki. Abi biz nereden geldik? Bir saniye dur, kafam karıştı ya. Hepsi de birbirine benziyor. Evet, şuraya zıplasam ne olur? Biz karşıdan mı geldik? Nereden geldik? Abi şu parçaya çıkacağız anladığım kadarıyla. Bir saniye, tamam dur. Hepsi de birbirine benziyor abi. Hangi birine zıplayacağımı şaşırdım ya. Evet, şuraya zıplasak. Buradan da buraya. E buradan da karşıya artık değil mi? Hop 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 lan çık. Abi taklaya geldik. Ne iş? Ne oldu abi? E zaten oyunun gidişatı da bu şekildeymiş. Evet, hala hayattayız anladığım kadarıyla. Of. Ne oluyor ya? Abi oyun gene bak uyuz uyuz hareketler <laughs> yapmaya başladı. Hop şöyle bir ilerleyelim. Bu arada yeşil izin kaynağına mı geldik abi? Evet. Mağara gibi bir yerdeyiz arkadaşlar.
İlerleyelim bakalım ne olacak. Abi şunu bir açayım bakayım.
Oh, that's a lot of blood. I hope she's still alive.
Evet. Bunlar kan iziymiş abi. Bu yeşil izler. Evet, jetpack'imiz var. Bir deneyelim de abi, sonra taklaya gelmeyelim. Evet. Öyle umuyorum ki yaşıyor diyor. Bakalım abi. Evet, bu arada Abyss bölümü. İlerliyoruz bakalım abi. Başımıza ne durumlar gelecek. Bu arada ben şuraya basmadan hiç <laughs> geçeyim. Biliyorsunuz bu ilginç yaratıklar her an bizi taklaya getirebiliyor. Evet, karşıda yine bir portal görüyorum. Herhalde onu birleştireceğiz. Evet, şu karşıya bir zıplama harekatı yapalım. Abi ne iş ya? Astronot, sen hayal mi görüyorsun kardeşim, yoksa burada harbiden takla durumları mı var? Bilemiyoruz yani, ilginç, bu adama da güvenemiyoruz ki abi, kafaya oksijen gitmiyor yeterince. Ondan sonra vırt zırt. Ha, neyse ki buradaki olay çok fazla bilmece ağırlıklı değil. Abi bence bak, bu Rus uzaylı bizim o az önce gördüğümüz kadın. Yani o elemanın karısı abi. Tamam. Bunu da hop hop lan yerleştir şunu, dur. Evet, çok güzel. Abi ne iş? Of. Bu ne ya? Bu ne abi? Abi bir dakika dur bakayım. Ne lan bu böyle? Evet, bu bütün köklerin anası galiba. Abi bu bizi taklaya getirecek dedim. Ee, ne oldu abi? Evet, bizim Rus uzaylı köklere dönüşüyor abi. Bence bu karısı bunun abi. Bu adam farklı olaylara girmiş anladığım kadarıyla. Evet, şöyle bir ilerleyelim bakalım. Abi ne iş? Nereye geldik biz böyle ya? Oyunun her bölümü ayrı bir enstantane arkadaşlar. Ne iş ya? Su altı gibi. Greenlands. Yeşil diyar. İlginç. Evet, neymiş abi?
She saved my life. She saved the entire planet.
Abi buraya çıkıyorum ama dur bak. Bu da böyle çok kafa karıştırıcı bir şekil var üzerinde. İlerleyeceğiz bakalım. Abi şöyle ilerleyeyim ben. Bir dakika. Bir dakika tak diye gelmeyin. Bu da böyle canlı gibi duruyor. Abi şöyle bir ilerleyelim bakalım. Evet, nereye gideceğiz şimdi? Şöyle bir etrafımızı bir analiz edelim arkadaşlar. Şu karşıya gideceğimiz kesin. O zaman şuraya zıplasak nasıl olur? Hop hop yavaş. Evet, şu karşıya gideceğiz arkadaşlar. Yalnız bunun üzerinde yürümek de gerçekten bayağı bir zor. Evet, hop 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 zıpla abi zıpla hop. Evet tamam, çok güzel. Şuradan gidelim. Ah bir dakika dur. <laughs> Ulan ödüm koptu ya. Arkadaşlar karakteri bu olayın üzerinde tutmak bayağı bir zor. Evet, şu karşıya bir zıplayalım abi. Buradan da şuraya gidelim. Yalnız arkadaşlar böyle örümcek ağı gibi bir yer. Şu yerdekiler falan. Doku sanki canlıymış gibi. İlginç bir yer arkadaşlar. Bakalım ilerliyoruz. Şuradan bir zıplayalım bakalım. Abi biz böyle ilerliyoruz ama sonumuz ne olacak bilmiyorum ya. Hop. Şöyle bir çıkalım. Evet, bu ilginç müzikten nihayet kesildi. Kafamızı şişirmişti. Evet, başka bir müzik başlıyor. Aa, o ne çıkıyor yukarıya böyle kurtçuklar gibi acayip bir şey ya. Evet, şu kayaların üzerinden tırmanacağız anladığım kadarıyla. Evet, şöyle bir zıplayalım bakalım abi. Hop. Evet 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 zıpla abi, çok güzel son anda.
Buradan da şöyle karşıya doğru. Evet, gidiyoruz bakalım arkadaşlar. Başımıza ne gelecek inanın hiç ben de bilmiyorum. Hop. Buradan da şuraya zıplasak nasıl olur? Bence çok iyi olur. Ne abi? Uydu anteni. Güzel, oraya doğru ilerleyelim. Buradan şu kayaya zıplasak. Yalnız az önce biz aşağı düştük ama ölmedik değil mi? Ya öldük, bir şeyler görüyoruz. Evet, şu antenin olduğu yere bir gidelim abi. Evet, burada bir takla durumları seziyorum ama dur bakalım. Evet abi, ne iş?
So the other portal does lead back to Earth, but hundreds of years in the future.
Aa evet. Ne iş? Dünyaya dönecek olan farklı bir portala gidiyoruz arkadaşlar. İlginç bir hikayeymiş be. Sevdim. Evet, e, ilerliyoruz arkadaşlar. Bir bakacağız artık başımıza ne gelecek. Evet abi, şöyle yukarı doğru bir çıkalım bakalım. Abi evet, karşıda bir kapı var. Neyse bir... Oo abi, yaratık da orada. Şu an karşıda görüyor musunuz arkadaşlar? Orada dikiliyor abi. O da böyle insanımsı. Oo abi, bunlardan bir sürü var ya. Evet, şu sağ tarafta da var. Evet abi, ne iş? Portala doğru ilerliyoruz bakalım. Acaba o oradan bir nane yapacak mıydık ya? Bu uydu cihazından falan. İnşallah çalışır, gidiyoruz ama. Evet abi, bunlar kökler canlı abi. Bizim Rus uzaylı taklaya geldi anladığım kadarıyla. Evet, ayna gibi bir şey abi. Ne iş? Son yürüyüşlerimizi mi yapıyoruz abi? Evet, şöyle bir ilerleyelim bakalım.
Abi karşısı ne? Evet, dünya şehir görüntüsü. Abi dünyaya mı gideceğiz ya? Harbiden gidiyoruz lan gezegen. Özleyeceğim seni be. Harbiden çok güzel <laughs> maceralarımız geçti. Taklaya gelmeden ilerliyoruz arkadaşlar. İnşallah buraya girince taklaya gelmeyiz. Bir bakalım. Evet. Ne iş abi, ışınlandık mı?
As I understand, you've kept your wife on life support. It sounds like you haven't been able to let her go.
Evet.
Actually, I did it for her. I want to give her every chance to live again, even if I'm not here.
Abi ne iş? Gene aynı yere geldik ya. Evet, dünyaya ışınlandık da. Ben şu astronot kıyafetini bir çıkartsan diyorum artık. Abi biz gelecekte mi yaşıyormuşuz ya? Bu ne abi? Ne iş? Evet. Lifeless Planet. Evet arkadaşlar, bir serimizin daha sonuna geldik. Anladığım kadarıyla arkadaşlar, e, karısını bulmaya çalışan, e, bir astronotun hikayesiydi. E, gerçekten güzel bir oyundu. Yani serinin bitmesine de işin açıkçası biraz üzülmedim değil. E, çünkü benim de çok keyifle oynadığım bir oyundu. Umarım siz de keyif aldınız arkadaşlar. E, artık başka serilerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.